Merhaba arkadaşlar, bir ödev videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu hafta sizlerle enerji dönüşümü konusunu işleyeceğiz. Öncelikle canlıların yaptığı temel enerji türlerini ve bu enerjiyi nasıl çevirdiklerini, oksijenli ve oksijensiz solunumu, fotosentezi birlikte inceleyeceğiz. Üretici canlılar biliyorsunuz ki atmosferden karbondioksit alırlar. Bunu güneş enerjisi ile ve köklerinden aldıkları suyla birleştirerek besin ve oksijen üretirler. Biz bu olaya fotosentez diyoruz. Fotosentezin gerçekleşebilmesi için ışık enerjisinin kullanılması gerekir. Bunun için de bitkiler e, kloroplast denilen organelleriyle veya klorofil pigmentleri sayesinde bunu gerçekleştirebilmektedir. Fotosentez için arkadaşlar karbondioksite, suya ve ışık enerjisine ihtiyaç vardır. Tabii ki belli bir sıcaklık değerinde bunların gerçekleşmesi lazım. Bu nedenle fotosentezin hızını etki eden faktörlere baktığımızda e, su miktarının artmasıyla belli bir miktar arttığını, sonra sabitlendiğini, karbondioksit miktarının arttığında e, belli bir miktar artıp sonra sabitlendiğini, e, ışık enerjisi arttığında da belli bir miktar artıştan sonra sonra sabitlendiğini gözlemleyebiliyoruz. Sıcaklık değeri için konuştuğumuzda arkadaşlar yirmi beş otuz beş santigrat derece aralığında e, hızlı bir fotosentezin gerçekleştiğini gözlemlerken ışık e, dalga boylarının değişiminde fotosentez hızının değiştiğini, fotosentezin en yavaş yeşil ışık renginde en hızlı mor ve kırmızıda gerçekleştiğini daha önceki derslerimizden de ifade etmiştik. E, yeşil ışıkta fotosentezin yavaş gerçekleşmesinin nedeni bitkiler yeşil renkte olduğu için yeşil ışık rengini yansıtırlar. Yansıttıkları ışık renginden de enerji olarak daha az yararlanmış olur. Bitkilerin fotosentez yaptığını anlamak için iyot çözeltisinden yararlanırız arkadaşlar. İyot çözeltisinde herhangi bir renk değişimi meydana geliyorsa o zaman e, bitki fotosentez yapmıştır diyoruz. Bu renk değişimimiz genellikle mavi mor renk şeklindedir. Fotosentez sonucu üretilen besinin oksijen ile yakılarak Karbondioksit ve su üretimi sonuçta büyük bir enerjinin açığa çıktığı olaya biz solunum diyoruz. Solunum sırasında oksijen kullanılmışsa bu solunuma oksijenli solunum, oksijen kullanılmamışsa oksijensiz solunum adı verilmektedir. Solunum arkadaşlar canlılar için çok ama çok önemli bir olaydır. Çünkü bu olayla enerji açığa çıkmaktadır. Canlılar oksijenli solunumu hücresel bazda yaptıkları için hücresel olarak bu olaydan yararlanılan yapı mitokondri organelleridir. Canlılar mitokondri organelleri sayesinde solunum yapabilmektedir. Solunum sonucunda e, kullanılan oksijen miktarından yola çıkarak otuz sekiz A T P'lik bir enerji açığa çıkmaktadır. Solunum olayı için ışık enerjisinin gerek yoktur. Solunum e, ışık olmadığı zaman da gerçekleşir. Yani gece gündüz kesintisiz bir şekilde gerçekleşir. Bazı canlılar oksijen bulamadıkları zaman veyahut da oksijen olmadan da enerji ihtiyaçlarını karşılayabilir. Bu canlılar genelde e, mikroskobik canlılardır veya insan gibi düşünürsek insanın kas hücrelerinde de gerekli olduğu takdirde oksijensiz solunum yapılabilmektedir. Oksijensiz solunumda açığa çıkan enerji, oksijenli solunumda açığa çıkan enerjiden çok daha az bir enerjidir. Ve oksijensiz solunum iki şekilde gerçekleşir. Etil alkol fermentasyonu veyahut da laktik asit fermentasyonu şeklinde. Eğer e, etil alkol fermentasyonu gerçekleşirse oksijenli solunumda olduğu gibi bir karbondioksit çıkışı görünmektedir. Artık ürün olarak etil alkol ve bizim istediğimiz enerji e, açığa çıkmaktadır. Bir diğer e, oksijensiz solunum türümüz laktik asit fermentasyonudur. Laktik asit fermentasyonunda karbondioksit çıkışı olmamaktadır. Sadece laktik asit ve enerji çıkışı gözlemlenmektedir. Arkadaşlar, oksijenli solunumda otuz sekiz A T P'lik bir enerji açığa çıkarken e, oksijensiz solunumda iki A T P'lik bir enerji açığa çıkmaktadır. Burada yazılan enerjiler net e, açığa çıkan enerjilerdir. Oksijensiz solunumda günlük hayatta dediğim gibi mayalanma olaylarında e, genel olarak gözlemliyoruz ya da insanın kas hücrelerinde çok yorgun olduğu zaman biriken laktik asitte bunu anlıyoruz.
Üreticiler fotosentez yoluyla sadece kendilerine besin ve oksijen karşılarlar. Arkadaşlar, üreticiler sadece kendileri için değil, tüm canlılar için e, oksijen karşılarlar. Besinlerin e, içinde bir kısmını kendileri e, enerji elde etmek için kullanırken bir kısmını da tabii ki bizler tüketici canlılar kullanıyoruz. Kas hücrelerine gerçekleşen oksijensiz solunum karbondioksit açığa çıkmaz. Doğrudur, çünkü laktik asit fermantasyonudur ve laktik asit fermantasyonunda e, karbondioksit çıkmaz. E, potasyum hidroksit e, kireç suyunun yanına konulduğunda e, yeterince gelişmemesinin nedeni bu maddenin karbondioksit tutmasıdır. Doğrudur arkadaşlar, karbondioksit tutucu bir e, maddedir bu e, maddeler. E, karbondioksit tuttuğu için e, bir bitki için düşünün, karbondioksit alacak, besin ve e, oksijen üretecek, bunu engellemiş oluyor, ortamda karbondioksiti azaltmış oluyor. Tüm canlılarda meydana gelen oksijensiz solunum olayları sonucunda aynı ürünler çıkar. Yanlış arkadaşlar, kiminde laktik asit, kiminde etil alkol çıkışı da gözlemlenebilir. Ayrıştırıcı canlıların artık bölümleri ayrıştırarak fotosentez için gerekli maddeler sağlanır diyebiliriz. Doğrudur. Fotosentez ürünü olan nişasta iyot çözeltisine mavi mor renk verir. Bu da doğru bir ifadedir. Evet. Gelişmiş canlıların mitokondrilerinde oksijenli solunum e, gerçekleşir. Amacı A T P enerjisi üretmektir. Arkadaşlar, besin ve oksijen kullanılır. Karbondioksit ve su oluşur oksijenli solunumda. Başka bir sorum düzeneğimiz var arkadaşlar. Buna bir bakalım. Karanlık bir fanus, aydınlık bir fanus var. Bitkilerimiz ve farelerimiz verilmiş. Işık bitkinin nişasta üretimini etkiler mi diye bir deney yapacaksak e, o zaman bizim bağımsız değişkenimiz ışıktır. Bağımlı değişkenimiz üretilen nişastadır. Diğer değişkenlerde e, ne olacaktır? Kontroldür. Hipotezi e, ispatlamak için kurulan deney düzeneğinde hangi malzemeler kullanılmalıdır? Arkadaşlar, ışık olup olmama durumu olacak. Bir ortam karanlıkken bir ortamın aydınlık olması gerekiyor. Bitkimize ve faremize ihtiyacımız var. Burada fare karbondioksit üretici olacaktır. Hakan fotosenteze etki eden faktörleri belirlemek için deney yapmak istiyor. Buna göre deney, e, deneyin doğru olarak yapılabilmesi için tam aşağıdakiler araştırma konuları ile ilgili eşleştirme yapınız diyor. Karbondioksitin e, fotosentezine etkisini eğer araştıracaksa karbondioksitin olup olmaması e, diyeceğiz. Yani birincisi e, L olmuş olmalı. Aydınlık, karanlık, su var ve suyun e, su var, karbondioksit var. E, biri aydınlık, biri karanlıksa ışık etkisini biz e, K ile e, görüyoruz. Yani dört numara diyeceğiz K için. E, burada biri sulu, biri kuru e, İkisi de aydınlık ortam verilmiş. E, su faktörüne e, bakıyoruz. Burada M'de. O yüzden M iki olmalıdır. E, geri kalan da üç olacak diyoruz. Evet. Uygun şartlara sahip bir ortamda hücre oksijenli solunum yapmaktadır. Bu ortam, e, bu hücre aşağıdaki grafikler e, nasıl çizilmelidir? Şimdi solunum yapacaksa arkadaşlar ortamdaki besin miktarı gittikçe azalacaktır. Çünkü besin kullanacağız. E, ortamdaki karbondioksit miktarı artacaktır. Çünkü karbondioksit üretilir oksijenli solunumda. Oksijen miktarı azalacaktır. Oksijen kullanıyoruz. Su miktarı artacaktır. Çünkü su buharı oluşacak karbon, e, oksijenli solunum sırasında. Bir besi ortamında K ve L canlı türleri yaşamaktadır. Bu ortamda oksijen tamamen tükendiğinde K ve L canlı türlerinin e, sayıları verilmiş. Bakın K canlısının tamamen e, sıfırlandığını ama L canlısının seviyesinin oksijenden etkilenmediğini gözlemliyoruz. Buna göre e, canlı türleriyle ilgili K'nın oksijenli solunum yaptığını, L'nin ise oksijensiz solunum yaptığını ifade edebiliriz. Bu grafiklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanı D, yanlış olanı Y yazalım. Aşağıdaki grafiklerde bir bitkinin gece gündüz ürettiği gaz miktarları verilmiş. Bakın gece sadece karbondioksit ürettiği, gündüz ise hem oksijen hem karbondioksit üretimi verilmiş. O zaman e, net bir şekilde oksijenli solunum yaptığını görüyoruz. Gündüz üretilen oksijen miktarı karbondioksit miktarından daha fazladır. Görüyoruz, doğru. Gündüz e, oksijen üretilirken gece tüketilmesinin nedeni bitkinin ışıksız ortamda fotosentez yapamamasıdır. Doğrudur. Işık olmadığı için fotosentez yok. Aslında yapay ışık olsaydı ortamda olurdu ama tamamen bir karanlık ortamdan sanırım bahsediliyor. Gündüzleri fotosentez hızı solunum hızından daha fazladır. Fotosentez hızı e, solunum hızından fazladır ya da daha azdır yorumunu e, yap- daha azdır yorum, yorumunu yapamıyoruz çünkü burada daha fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geceleyin solunum, e, gündüz fotosentez yapılır. Solunum hem gece hem gündüz yapılır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Solunum hem gece hem gündüz her daim yapılır. Çünkü e, her zaman enerjiye ihtiyacı vardır canlının. Gündüzleri besin miktarı artarken geceleri azalır. E, bunu söyleyebiliriz çünkü e, solunumla birlikte e, daha fazla tüketiliyor. Şimdi gündüz arkadaşlar şöyle düşünün. Gündüz aslında e, canlı besin üretiyor biliyor bir yandan. Hem tüketiyor hem üretiyor. Bunu bir dengeyi koruyabiliyor ama geceleri sadece tüketim yaptığını söyleyebiliriz. O yüzden de e, Böyle yorumluyoruz. Evet, sorularımıza bakalım. Aşağıdaki, aşağıdakilere göre bir, iki, üç, dört verilen yerlere hangisi yazılmalıdır demiş. Düzeneklere bakıyorum. Ee, sıcaklıklarını gözlemliyoruz, sıcaklıklarını gözlemliyoruz düzeneklerin. E, bu ortamın aydınlık olduğunu, bunun sanırım karanlık verilmeye çalışmış. Işığın fotosenteze etkisi için ikinci ve üçüncü düzenekler e, kullanılmalı diyor. E, suyun fotosentez etkisi için birinci ve ikinci düzenekler e, kullanılmalıdır demiş. Buna göre ne yazılmalıdır diyor. Arkadaşlar buna göre yazılacak şık e, denizli olacak. Birinci ortamım aydınlıksa, diğer ortamım e, karanlıksa ışık etkisini ancak ifade e, burada edebiliriz. Burada üçüncü düzenek dediği için biri aydınlık, biri karanlık olması lazım. E, üç numara için arkadaşlar, üç numara için e, yine biz e, su olup olmama durumuna göre değerlendirmemiz gerekiyor buradaki düzenimiz için. Selin bu deneyden aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabilir? Ne yapmış Selin? Kapakları kapalı, bir ışıklarımız var. Bir yere solucan koymuş, birinde yok. Solucan canlı burada arkadaşlar karbondioksit artışı için geçerlidir. O yüzden burada karbondioksiti hemen yorumlayacağız. Düzeneye bakıyoruz arkadaşlar. Bir yerde karbondioksit tutucumuz var, bir yerde kelebeğimiz var. Sulanmış iki tane saksımız verilmiş. E, söylerse hata yapmış olur diyor. Birinci kapta fo- bitki fotosentez yapabilir ama solu, solunum yapamaz demiş. Arkadaşlar hem fotosentezi hem solunumu e, yapabiliyor olması lazım. Kapalı bir kap bile olsa. İkinci fanusta bitki fotosentez yapamaz ama bir süre solunum yapar demiş. Solunum yapmaya devam edecek ama fotosentez yapamayacak arkadaşlar. Her iki bitki de fotosentez yapar. Her iki bitki de fotosentez yapar e, diyemeyeceğiz. O yüzden cevabımız bir ve üç olacak. Bu deney düzeneğine göre aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Şekerli suyumuz bir süre bekletiliyor. İçine maya mantarı atıldığında gaz çıkışı olduğunu görüyoruz. Yoğurt bakterisi o atıldığında ise görmüyoruz. Arkadaşlar maya mantarı burada karbondioksit çıkışının olduğu bir solunum türü gerçekleştirecek. Yani etil alkol fermentasyonu gerçekleştirecektir. Yanlış olanı arıyoruz. Üçüncü deneyde yoğurt bakterisi oksijensiz solunum sonucu karbondioksit gazı oluşturmuştur diyor. Hayır efendim, oluşturmamıştır. E, laktik asit fermentasyonu yapmıştır yoğurt bakterisi.
Evet, bir araştırmacı amiple ilgili bir deney yapmıştır. Amipin mitokondrilerini çıkarılarak, bakın mitokondrisi çıkarılmış, yani solunumla ilgili bir şey soracak bize. Solunumda görevli olduğunu zaten söylemiş. Amacı ne olabilir arkadaşlar? Solunum için e, yapılıp yapılmadığını, yani mitokondrinin gerekli olup olmadığı ile ilgili bir yorum yapmayı amaçlamaktadır. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorum o havadaki oksijen miktarının K olayıyla arttığını görüyorum. K olayı ne olabilir? Fotosentez olabilir. L'de ise oksijenimin azaldığını görüyorum. L olayında solunum olabilir diyorum. Yanlıştır. Ee, burada yanlış olan sadece K olayını bitkilerin yapacağı, klorofil içeren tüm canlılar K olayını yani fotosentezi gerçekleştirebilecektir. Bu öğrencinin araştırması amacı uygun hazırlayabileceği deney düzeni hangi malzemeler konusu, konulursa amacına ulaşır demiş. Amacımız neymiş? Güneş ışığı alan bir ortam, e, ortamda e, bir değişim gözlemlemeye çalışıyoruz. E, karbondioksit olmayan ortamda gerçekleşip gerçekleşmedi. O zaman biz arkadaşlar karbondioksit olup olmadığını e, bulacaksak o zaman karbondioksit tutucuya kesinlikle ihtiyacımız olacak. beş numaranın şıkkımız içinde olması lazım. Biz fotosentezin yapmasını istediğimiz için e, havayı ve ışığı geçiren bir yapı bulmamız lazım. ikinin olmadığı e, bir düzenek, yani birinde olacak, birinde ışık ve şeyin olmadığı bir e, düzenek araştırılırsa bu sonuca e, ulaşabilir diyoruz. Evet, cevabımız bu olacak. Buna göre bir bitki hangi zaman aralığında ortamda oksijen miktarını arttırmaz demiş. E, oksijen miktarının artmaması fotosentezin sabit kaldığı e, zaman dahi olsa, fotosentez hızı sabit bile olsa artacaktır. Azaldığı noktada e, arttırmamış olacaktır arkadaşlar. Buna göre değerlendirdiğimizde cevabı Denizli bulacağız. Evet. Şerife kurduğu düzenekte aşağıda verilenlerden hangisini yaparsa amacına ulaşır. Bakıyorum mor şiddetli ışık altında bakmışız. Sıcaklıklarımız aynı. Biri sulanmış, biri sulanmamış. E, bitkilerimiz de var. Neyi amaçlıyormuş? Karbondioksitin fotosenteze etkisini amaçlıyormuş arkadaşlar. O zaman ortama bir karbondioksit tutucu yerleştirmemiz gerekiyor. Bunu da D şıkkında gözlemliyoruz.
Evet, başka bir soru. Yaptığı bu kontrollü deneye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz diyor. Bakın arkadaşlar, amacımız karbondioksit, e, su ve ışık şiddetinden oluşan fotosentez hızının grafiklerini bize vermiş. Amacımız e, fotosentez hızını bu noktalarda incelemek ve buna göre yorum yapmak. Bakın karbondioksit miktarının bu canlılarda sabit olduğunu, su miktarının sabit olduğunu, ışık şiddetinin L'de fazla, M'de az olduğunu, fotosentez hızına baktığımızda en fazla K'nın fotosentez gerçekleştiğini görüyoruz. Buna göre yorumladığımızda arkadaşlar hızının fazlası sadece K bitkisine gelen ışık şiddetinin fazla olması ile ilgili e, değildir. Bakın karbondioksit miktarının da fazla olması, suyun da fazla olması bundan nedir? Etkilenir. Araştırmacı çalışma sırasında aşağıdakilerin hangisini çıkaramaz? Neyi amaçlıyormuş araştırmacımız? Bir buğday tanesinin karbon elementlerinin tümünü gelişmiş teknoloji sayesinde fare bu besini yedikten on iki saat sonra yaprağını koparmış ve karbon bitkide rastlamış arkadaşlar. Yani bitkinin e, içinde bulunan karbonu biz farenin içinde gözlemleyebiliyorsak bu bizim e, karbonun çalışmaya devam ettiği takdirde yok olabileceğini gösteriyordur. Fotosentez için su gerekli midir araştırıyorsanız arkadaşlar, ortamların aydınlık karanlık olmasının dışında su ve susuzluk durumunu ortaya koymamız gerekecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki ödev videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili öğrencilerim.